Üniversite tercihleri nokta com'un sunduğu Üniversite Yolunda programı devam ediyor.
Efendim, Üniversite Yolunda programı ikinci bölümüyle devam ediyor. İkinci bölümde konuğumuz Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin. Hocam hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk Buket Hanım. E, Buket Hanım çok teşekkür ediyorum.
Bengü.
E, Bengü Hanım, bizleri programımıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Estağfurullah, hoş geldiniz. Sağ olun.
Şahsım ve üniversitem adına çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Ee, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'ni biraz giriş niteliğinde bize anlatır mısınız? Neler söylersiniz okulunuzla ilgili?
E, e, Bengü Hanım, e, iki bin altı yılında kurulmuş bir üniversite. E, iki bin altı yılında kurulmasına e, e, rağmen şu anda e, on iki bin akademisyeni, araştırma görevlileri dahil, e, yaklaşık olarak bin altı yüz elli idari personeli, e, efendim kırk dokuz bin mezun öğrencisi ve şu anda e, otuz bin altı yüz otuz yedi e, öğrencimiz. Bununla birlikte de yabancı uyruklu, biraz sonra sorarsanız zaten onları geçeriz. Bunun yanında da yabancı uyruklu öğrencilerimiz mevcut.
Evet, soracağım.
E, şu anda eğitim öğretim hayatımızda hakikaten e, ismimizi günden güne hissettirecek şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Peki hocam, üniversiteler arasında müthiş bir tabii rekabet var çünkü sayıca çok fazla.
Evet.
Dolayısıyla aday öğrenciler adına şunu sormak isterim. Neden Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'ni tercih etmeli size göre öğrenciler?
E, Bengü Hanım, e, bir kampüs düşünün. E, önü deniz. E, yan tarafı yamat, yamaç paraşütlerinin yapılabileceği, e, efendim beş kilometrelik bir sahil boyunda Altınova, Barbaros Kumbağ plajlarının bulunduğu, hemen üst tarafında yamaç paraşütlerinin yapıldığı dağ. Arka tarafı düşünün, ova olan bir kampüs. Dolayısıyla e, artı sadece İstanbul'a bir saat mesafede. Bunların hepsinin bulunduğu bir kampüs düşünün. Önünde Değirmenaltı plajının olduğu bir kampüs düşünün. Dolayısıyla e, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi bunun yanında e, Çorlu Havalimanı, Demiryolu, Karayolu, bizim öyle öğrencilerimiz var. İstanbul'a günübirlik gidip gelen öğrencilerimiz mevcut. Hemen İstanbul'un yanı başında. Öğretim kadrosu hakikaten e, çok güçlü e, öğretim kadromuz var. E, her geçen günde teşekkür ediyorum ben akademisyen arkadaşlarıma. E, ağzından sıkça söz ettiriyor. Dolayısıyla e, üniversite şehir bütünleşmesi olmuş, sanayi üniversite bütünleşmesi olmuş, e, son derece artı kaliteli eğitim e, sunan bir üniversite Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi. Dolayısıyla e, bunun yanında seksen dört öğrenci topluluğu, e, yaklaşık olarak iki yüz kırk yedi e, kalib, e, e, kalibrasyonu tamamlanmış etkin bir laboratuvar hizmeti olan, bir üniversite. Yine özellikle uzaktan eğitimde biz bir yıllık süreç içerisinde e, Sayın e, YÖK Başkanımızın talimat, e, talimatıyla e, uzaktan eğitime geçtiğimizde e, Türkiye'deki on dokuz öncü üniversiteden bir tanesiydik. Yani altyapımız olarak da bilişim hizmetleri açısından tabii hazırlıklıydık da.
Zaten vardı altyapı. Hı hı.
Bizim başka amaçlarımız vardı ama buna nasip oldu. E, onları şimdi e, yüz yüze eğitime başladıktan sonra yine e, devam edeceğiz. Dolayısıyla e, her anlamda güçlü turizmi, efendim e, kültürü, doğası, sanayisi güçlü bir e, şehir Tekirdağ. Dolayısıyla tüm öğrenci arkadaşlarımızı e, artı spor kültürel e, olanaklarıyla e, son derece geniş e, efendim olanaklarıyla e, şu anda hemen kampüsümüzün yanı başında iki yüz altmış dönümlük e, orman arazimiz var. Onun e, sosyal alan olarak kazandırmaya çalışıyoruz. Hem Tekirdağ, Tekirdağ halkına hem öğrencilerimize hem akademisyenlerimize, idari personelimize, Tekirdağ halkına. Dolayısıyla e, öğrenci kardeşlerimizi ve velilerimizi mutlaka bekliyoruz.
Bekle, çok bizi tekrar üniversite okutacaksınız hocam. Öyle anlattınız ki.
İnşallah.
<laughs> Hocam şimdi e, Tekirdağ'dan bahsetmişken burada üniversite ve sanayi işbirliği ve şehrin üniversite öğrencilerine kazanımlarını da merak ettim. Neler söylersiniz burada?
E, e, Bengü Hanım, biz de e, şu anda ön lisans öğrencilerimize, iki yıllık öğrencilerimiz biliyorsunuz dört yıl, e, yarı yıllıktır. üç artı bir uygulanıyor. E, efendim mühendislik öğrencilerimiz de sekiz yarı yıldır. Onlara da yedi artı bir uygulanıyor. Biz bunları e, bütün planlamamızı yaptık. E, bu arada ben iki yıllık bir rektörüm. iki yıldan beri görev yapıyorum. E, dolayısıyla bunları tam planlamadık, bunları planladık, bunların geri dönüşlerimizi alacağız derken e, tabii tüm dünyada olduğu gibi pandemi hasıl oldu.
Evet, aksadı.
Ama bizim bütün şu anda planlarımız hazır. üç artı bir ön lisanslar, lisansta yedi artı bir modellerimiz. Şu anda sanayiyle entegre onlarca anlaşmamız var. Tekirdağ, Çerkezköy, Çorlu, Kapaklı bölgesi e, orta ve büyük ölçekte yaklaşık dört bin işletmenin olduğu bir yer. E, dolayısıyla burada e, iş verenlerin, ona ara eleman diyoruz da biz e, ona aranan eleman diyoruz. Aranan eleman yetiştirme noktasında e, hakikaten bu konuda ciddi e, çalışmalarımız var. Ve e, bunları da yüz yüze eğitimde zaten hemen alacağız e, gibi görünüyor. E, dolayısıyla e, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi bu bağlamda yüz yüze eğitim nokta, e, üniversite sanayi işbirliği noktasında hakikaten çok iyi noktada.
Sanayi.
Yine kariyer merkezimiz çok aktiftir. E, kariyer merkezimize e, öğrenci kardeşlerimiz istediği zaman ulaşabilirler. Her türlü sorunlarında, staj imkanında, iş imkanlarında. Çünkü işverenlerin de bize dönüşleri oluyor bu bağlamda. E, bu bağlamda çok aktif. Yine e, Öğrenci kardeşlerimiz eğitim alırken bizim e, efendim ön kuluçka merkezlerimizde iki bin on beş yılında kurulan e, ön kuluçka merkezimizde, merkezimizde bir yıl boyunca e, danışmanlık ve mentorluk eğitimi alabiliyorlar. Orada fikirlerini belli bir noktaya getirebiliyorlar. Ardından bu fikir eğer teknolojik boyutta ve e, efendim üretebilme noktasına gelirse e, daha sonra da teknoloji transfer ofislerimizde, e, kuluçka, kuluçka merkezlerimizde startup ve artık bilgiyi efendim üretmek, bu bilgiyi üretmenin yanında ticarileşmesini sağlamak noktasında e, çeşitli destekler var. Devletimizin destekleri var. Sanayi Bakanlığımızın çok büyük destekleri var. Dolayısıyla bunların hepsini e, biz sağlayabiliyoruz.
Kariyer anlamında çok önemli destekleriniz var.
Evet, aynen öyle.
Bunu anlıyorum.
Evet efendim.
Evet. Ee, peki bu e, mezunlara dönük de kariyer planlaması ve sonrasında takibini yapıyor musunuz? Nasıl hocam orada desteğiniz?
Tabii şu anda özellikle son iki yılda e, Cumhurbaşkanlığımız Kariyer e, Merkezimiz e, tarafından e, bu konuyla alakalı ciddi çalışmalar var. Kariyer merkezlerine çok büyük iş düşüyor. Bizler de zaten ortak bir portal var. Buradan bizim kariyer merkez müdürlerimiz tarafından bunlar kaydediliyor. E, şu an şu an e, yeri gelmişken onu da söylemiş olayım. E, her yıl efendim Sayın, Sana, e, Sayın Sanayi Bakanımızın e, açıklamasıyla Türkiye'deki e, girişimcilik endeksi açıklanır. Bengü Hanım.
Evet, evet. Burada önemli bir başarınız var.
E, evet, iki bin yirminin iki bin yirminin sonlarında Sayın Sanayi Bakanımızın açıklamalarıyla e, bunlar açıklandı.
Evet, notlarım arasında var.
İlk elli üniversite yine açıklandı. Bu yıl yine ilk ellide olan e, hakikaten gururluyuz. Ben e, Trakya'da e, ilk ellide olan tek üniversiteyiz. E, bu arada ben e, hakikaten ekibime, sayı, de, kıymetli hocalarıma çok teşekkür ediyorum bu bağlamda. E, tüm çalışma arkadaşlarım, onların başarısı bu. Ama bunu da söylemek gerekir. Dolayısıyla bu bağlamda da e, ciddi çalışmalarımız var. Öğrenci kardeşlerimizle birlikte. E, e, bu şekilde Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi ismini daha güçlü şekilde e, söylemeye, tanıtmaya, Tekirdağ ismini, üniversite ismini daha yüksek level'lara çıkarmaya çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz. Peki hocam, pek çok farklılık anlattınız üniversitenize dair. Bu önemli farklılık ve rekabetin önemli olduğu konulardan biri de üniversitelerin uluslararasılaşması süreci.
Evet.
Sizin bu konudaki durumunuz nasıl hocam?
E, şöyle, e, Bengi Hanım, e, bizler yönetim arkadaşlarımızla birlikte geldiğimizde özellikle burada biz e, eğitimin dört duvar arasında kalması tabii önem arz etmiyor. Dört, dört duvar arasının dışına çıkmak lazım. E, özellikle e, efendim öğretim kadrosunun çok nitelikli olması lazım.
Mezun olan öğrencilerimizin öğretim üyelerinden, öğretim elemanlarından gurur duyması lazım. Yetiştirdiğimiz öğrencilerden de bizlerin gurur duyması lazım. Dolayısıyla bu e, çok önemli, niteliği, kaliteyi zaten getiriyor.
Tabii.
Bu bağlamda e, Sayın e, YÖK Başkanlığımızın e, Yüksek Öğretim ve Yüksek Öğretim Kalite Başkanlığımız bir kurumdur bu. E, yıllardan beri zaten üniversiteler üzerinde bununla ilgili ciddi çalışmalar yapılıyor. Biz üniversitelerde bu bağlamda e, SWOT analizlerimizi, güçlü, zayıf yönlerimizi yapıp zaten bu bağlamda yıllardan beri çalışıyoruz.
Çalışıyorsun.
Şu anda e, bizler üniversitemizde e, bu kalite ve akreditasyon konusunda e, ciddi çalışmalar yapıyoruz. Çeşitli birimlerimiz, fakültelerimiz akredite olmuş durumdalar. Standart noktasında, tırnak içerisinde, çünkü e, akreditasyon çok önemli. Eğitimin akreditasyonu çok önemli. Bunlar uluslararası, ulusal ve uluslararası dernekler tarafından inceleniyor çünkü. Dolayısıyla bu çok önemli. Buna önem veriyoruz nitelik ve kalite açısından. E, ikincisi, e, bununla birlikte bizler kendimiz de Türkiye Standartları Enstitüsü'nün e, efendim e, dokuz bin bir kalite yönetim sistemi, on dört bir çevre yönetim sistemi ki iyi ki önem vermişiz. Müsilaj problemini biliyorsunuz.
Maalesef.
E, maalesef kırk beş bin bir iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemini e, yaklaşık e, Sayın Rektör Yardımcım Bülent Hocam vasıtasıyla başkanlığında e, organize bir şekilde çalışıyoruz. Yakında Türk e, T S E'den bununla ilgili e, eğitici arkadaşlarımız belgelerini de alacaklar ve dolayısıyla bununla alakalı çalışmalarımız da ciddi boyutta var.
Yani olmadan önlem almaya dönük aslında çalışacaksınız değil mi?
E, aynen, aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Dolayısıyla bunların hepsi ulus, e, uluslararasılaşma anlamında çok önemli e, şeyler, e, level'lar diye düşünüyorum. Bunların teker teker geçilmesi. Yine e, yabancı uyruklu öğrenci bağlamında bu bizim elçimizdir. Hemen kısaca geçiyorum. Göreve geldiğimizde e, yaklaşık olarak beş yüz civarında olan öğrenci sayımız bugün on, e, bin beş yüz civarında ve ön otuz bin öğrencimiz başvurdu. Yani burada da ciddi çalışmalarımız yürütüyor.
Ben de burada araya girip şunu sormak istedim. Şimdi doğayla ilgili duyarlılığınız e, hepimizin ihtiyaç duyduğu, bütün dünyanın ihtiyaç duyduğu bir konu ama benim bir kadın olarak da dikkatimi çekti. Aile ve kadına dönük çalışmalarınız var üniversitenizde.
Evet.
Bu çok kıymetli. Bununla ilgili biraz konuşalım mı hocam?
E, bu bağlamda ben çalışan arkadaşlarımı e, çok teşekkür ediyorum. E, hakikaten çalışan e, sayın merkez müdürlerimiz, e, yönetim kurulu çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Bununla alakalı olarak e, kadın ve e, aile çalışmaları yüksek lisans programımızı açtık. E, dolayısıyla Eylül'den itibaren inşallah öğrencilerimizi alacağız. Yine e, Çok ciddi çalışmalar yapıyorlar arkadaşlarımız. Burada e, efendim ilgili S T K'larla, kademle e, örneğin çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. E, dolayısıyla da zaman zaman e, seminerler yaparak efendim e, zaman zaman kadınlarımızı ilgilendiren, ilgilendiren sorunlarla alakalı e, efendim bununla alakalı e, neler yapabiliriz? Taşın altına nasıl e, elimizi sokabiliriz? Farkındalığı nasıl sağlayabiliriz?
Evet.
Dolayısıyla bunlarla ilgili e, arkadaşlarımızın ve bizlerin ciddi e, çalışmaları söz konusu.
Ne güzel.
E, İnşallah e, daha da faydalı olacak e, diye tahmin ediyorum.
Umarım.
E, dediğim gibi özellikle e, herkes bunların merkezleri kuruyor. Bizde de kadın ve aile çalışmaları uygulama ve araştırma merkezimiz var. Ama genelde merkez bünyesinde ve konferanslar şeklinde yürütülüyor. Üniversitede kadın ve aile çalışmaları e, lisans, e, yüksek lisans programının olması, lisansüstü çalışmalarının olması bu fark yaratacaktır e, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi adına. E, bu bağlamda yayılacak farkındalık anlamında.
Bu da tüm topluma yayılacak umarız bu farkındalık. Evet.
Evet efendim.
Hocam bu, bu kadar modern ve dünyaya bakan bir yönü var Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nin. Bir yandan da geçmişi ve geleceği de, e, geleneği de koruyan bir yapısı var. Atasporumuza yer verdiniz.
E, şöyle <laughs> tabii e, bizim Tekirdağ'ın e, Hüseyin Alkaya ama e, evet gururumuz e, Hüseyin Alkay'ı kimse bilmez ama Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan diye dediğimizde Tekirdağ'da e, Trakya'da bilmeyen yoktur.
Evet. Gururunuz değil mi?
bin dokuz yüz, e, bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz kırk iki yılları arasında e, Kırkpınar'da dokuz defa üst üste, toplamda da on üç defa baş pehlivan olmuş bizim gururumuzdur ecdadımız. E, hem e, onun, e, anısını efendim e, yad etmek, korumak, e, aynı zamanda da e, atasporumuzla alakalı neler yapabiliriz?
Koruyabilmek, evet, evet.
Bu bağlamda e, Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'muza çok teşekkür ediyorum. E, bununla alakalı olarak e, bu yıldan itibaren bizim e, kontenjanımız bugüne kadar milli sporcu kontenjanı, genel kontenjanımız, yani YÖK'ten aldığımız kontenjan. Bunun içerisine milli sporcu kontenjanı, özgeçmiş, milli sporcu özgeçmiş kontenjanı, engelli kontenjanı ve yabancı uyruklu kontenjanı vardı. Buna ilave olarak bu yıldan itibaren Kırkpınar'da D R C'ye giren, e, pehlivan e, ilk üçe giren arkadaşlarımızı da sınavsız olarak e, efendim öğrenci olarak alacağız. E, bu hakikaten önemsiyoruz. E, iki, ikincisi de e, okuculuk, yine bir diğer e, sporumuz.
Hocam çok özür diliyorum. Bir virgül koymamız gerekiyor. Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep, Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yapıyor. Kameralarımızı oraya çeviriyoruz.
Olduğu da aşikardır. Ve taraflar olarak bir milyar dolarlık ticaret hedefimize ulaşmak için gayretlerimizi artıracağız. Ulaştırma, sağlık, madencilik, enerji, turizm, eğitim, kültür, kalkınma yardımları gibi alanlarda işbirliğimizi nasıl derinleştirebileceğimiz konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Aldığımız kararlar ve az önce imzalanan metinlerle stratejik ortaklığımızın ahdi zeminini kuvvetlendirdik. Yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi beşinci toplantısı sonuçlarına ilişkin ortak bildirimizle de bir sonraki konsey toplantımıza kadar geçecek sürede atacağımız adımlara ilişkin yol haritamızı belirlemiş olduk. Karşılıklı yatırımlarımızın geliştirilmesi konusunda değerli kardeşimle aynı hissiyatı paylaşmaktan memnuniyet duyuyorum. El birliği içinde ilişkilerimizi her alanda çok daha ileriye taşıyacağımıza inanıyorum. Ve bu arada tabii attığımız adımlarda inşallah Türkiye, Kırgızistan arasındaki uçak seferlerini de yirmi sekiz frekans artırmak suretiyle bu gidiş gelişler çok daha farklı olacak, çok daha sıkı olacak ve böylece Türkiye'den Kırgızistan'a, Kırgızistan'dan da Türkiye'ye gelişler daha da artmış olacak. Yine bunun yanında özellikle Manas Üniversitesi ile alakalı ve bu alanda atılacak adımlarda da ciddi manada bir dayanışmanın olması kararına vardık. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken konsey toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli kardeşim Sayın Çabarov ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Ve bu arada yine bakan arkadaşlarımızın birbirleriyle olan müzakerelerini, görüşmelerini artırarak devam ettirecekler ve yarın da yine bu görüşmeler devam edecek. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Урматтуу президент мырза, урматтуу айымдар жана мырзалар, массалык маалымат каражаттарынын урматтуу өкүлдөрү. Оболу Түркия Республикасынын президенти урматтуу Режеп Тайып Эрдоган мырзага жана жалпы Түркия элине жылуу кабыл алгандыгы жана меймандостугу үчүн кыргыз делегациясынын атынан терең ыраазычылык билдиремин. Кыргыз Республикасынын президенти катары Түркия Республикасына болгон алгачкы иш сапарым эки өлкө үчүн тең жемиштүү болуп жатат деп белгилеймин. Эки тараптуу кызматташтыкты.
Sevgili seyirciler, programımız kaldığı yerden devam ediyor. Hocam size en son uluslararası öğrencilerinizi sordum. Siz soruyu tamamladınız. Araya gittik.
Evet.
E, şimdi engelli öğrencileri sormak isterim. E, engelli öğrencilere nasıl destek oluyor okulunuz?
E, efendim şöyle, e, yine YÖK Başkanlığımızın e, bu konuda e, üniversitelerimizi çok teşvik eden e, çalışmaları mevcut. Bununla alakalı da bizlere e, öğrenci kardeşlerimizle alakalı e, neler yapabiliriz ve bu yaptıklarımızla alakalı da her yıl ödül açıklanır. Biz e, çok şükür yine Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi olarak e, iki bin on sekiz yılından beri e, tüm e, bayrak ödüllerine sahibiyiz. Bu yılda e, sağ olun, teşekkür ederiz.
Ne güzel, kutlarız.
Bu yılda e, bir bayrak ödülü aldık e, e, ve beş okulumuzda aday oldu. Yani seneye de aday göster aday olarak e, bunlar açıklandı. Veriler e, efendim hepsi medyada zaten görülmüş durumda.
Evet, evet, tabii ki.
E, dolayısıyla bu bağlamda öğrenci kardeşlerimizin e, bunları biz e, nasıl sosyal hayata kazandırabiliriz? E, tamamen e, bunların e, kardeşlerimizin ihtiyaçlarına nasıl cevap verebiliriz? E, kolay nasıl ulaşabilirler? Bize nasıl ulaşabilirler? Eğitimlerini aksatmadan nasıl alabilirler? Bununla alakalı olarak hakikaten ben arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Bunlara odaklanıyorsunuz.
E, ekip arkadaşlarım, e, idari personelimden akademik personeline kadar e, hepsinin burada emeği var. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Sağ olun hocam. Ben de son bir soru olarak sizden adaylara tavsiyeleriniz olur mu? Çok ama birkaç cümleyle hocam, zamanımız çok kısıtlı.
Tabii. E, hemen kapatıyorum.
Lütfen.
E, ben yaptığımız bütün çalışmalarda e, hakikaten e, Sayın Meclis Başkanımız, bizim e, Tekirdağ'ımızın gururu, e, evladı Fatiha'nın medarı iftiharı, e, Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop hocamızın hakikaten e, burada bize çok büyük yardımları e, ve tenzipleri var. Kendisine teşekkür ediyorum bu çalışmaların hepsinde. E, dolayısıyla öğrenci kardeşlerime gelecek olursak da e, öğrenci kardeşlerimizin çalışsınlar, e, soru sorsunlar, araştıra, e, araştırıcı olsunlar, pes etmesinler. Ama ben her zaman bunu söylerim. E, eğitim e, efendim hocalığımda ders verirken de öğrenci kardeşlerime söylüyordum. Öncelikle biz edebi, hayayı, ahlakı, güzel ahlakı e, öğrenci kardeşlerimize e, vermek durumundayız. Eğiticiler olarak da bunu vermek durumundayız. Öğrenci kardeşlerime de e, ilk önce iyi ahlaklı olsunlar, e, iyi insan olsunlar. Zaten gerisi onlara bir şekilde gelecektir diye düşünüyorum.
Gelir değil mi? Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Üniversitenizdeki özellikle bu doğaya karşı, kadına, aileye karşı e, var olan farkındalığın tüm topluma da yayılmasını diliyorum. Sağ olun hocam.
E, Bengü Hanım, e, şahsım ve üniversitem adına çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok sağ olun.
Estağfurullah. Sağ olun. Geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim bu haftaki programımızın sonuna geldik. Programımızın ikinci bölümünde Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin'i ağırladık. Haftaya çarşamba saatler on yedi otuzu gösterdiğinde Üniversite Yolunda programıyla yine ekranlarda olacağız. O zamana kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Üniversite tercihleri nokta com Üniversite Yolunda programını sundu.